Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Hot Wheels Open World'de biliyorsunuz ki yeni araba almak için para biriktiriyordum. E, bugün onun ikinci bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada yine açıklama kısmına Discord sunucumun linkini koyacağım. Katılmayanlar oradan linke tıklayıp katılabilirler. En son drag yarışını yapmıştık. Stunt Race'i yapmamıştık. Ondan sonra arkadaşlar şunu da yapmıştık. Bu arada ben ileri gidemiyorum. Neden, nedense benim arabam geri gitmeyi seviyor. Bir de ne no ne Roxo Rabbit Race. Bir de onları onu yapmamıştık. Bugün o ikisini yapacağız ama ondan ondan başka yarışlar da yapacağız arkadaşlar. Bugün o parayı biriktirmeye çalışacağım. Ben açıldı, hemen açılsın yarışımız. Ha bu gittiğin kıllı bacak. Açılıyor arkadaşlar. Açılıyor, açılıyor. Aha. Girdik. Stunt Race arkadaşlar. Stunt Race. Turbo Boost'la basacağım hemen. Keşke basmasaymışım. Allah, iyi ki basmışım. Daha hızlı gidiyoruz artık arkadaşlar. Aa, Allah. Ben nereye gidecektim? Ben görmedim ki. O kafayı vurduk. Kafayı çok kötü vurduk arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bugünün e, üçün, ikinci uzun videosu. Bugün bir tane kısa video atmıştım. Bir tane de iki tane de uzun video atacağım yani. Bu da ikincisi. Yani bugün toplam üç tane video attım. Bugünün üçüncü videosu arkadaşlar. Turbo Boost. İyi uçmadık. Allah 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 Allah. Heh, tamam. Düzelmeyi başardık. Arkadaşlar bu nasıl bir araba? Allah. Arkadaşlar bu arada oyunda X'e basınca zıplıyor arabamız. Arkadaşlar finish yerine geldik ve bu yarışı da bitiriyoruz. Winner! Gerçi, gerçi V I P server'dayım ama Allah. Fırladık yine. Şimdi yarış yeri nerede? Bat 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 bat. Yarış yerine arkadaşlar hemen gidelim.
Hangisini yapmamıştık? Raxo Rabbit Race. Tamam. Ne yapmadık? Tamam. Bak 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 bak. Ah tamam. Ben şarkıya Giriyoruz. Girdik. Arkadaşlar bu birazcık uzun bir yarışa benziyor. Ba da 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 da. Arkadaşlar bu arada videoyu karanlıkta çekiyorum. Şu an bütün panjurları kapattım, ışıkları da kapattım. Karanlıkta çekiyorum. Uhu! Arkadaşlar daha yirmisine yeni gelebildik. Yarış uzunmuş ha. Bu arada dört dakika oldu. Araba X. Arkadaşlar bu yarıştan çıkalım. Bir daha başlayalım. Çünkü bozuldu arkadaşlar yarış. Ben ben ba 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 dın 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 dın. Tamam. Hmm. üç iki bir iki sıfır iki. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ben bu dönmeleri drift yaparak denemek istiyorum. E, drift yaparak birazcık zormuş. Arkadaşlar bu arada zamanımız yine daralıyor. Bütün zamanımızı Raxo Rabbit Race'te harcayacağız herhalde. Ben de bilmiyorum. İnşallah çabuk bitirebilirim bu yarışı. Çünkü bu yarış, ben bu yarışı daha önce oynamıştım. Bu yarış uzun bir yarış arkadaşlar. Bu yarış video çekenler için tam bir facia yani. Yani video çekenler için çok uzun bir yarış ve video çekenlerin bazıları da bu, bu, yarış, bu yarışı sevmiyor arkadaşlar. Çünkü çok uzun. Ben de şu an bu yarış çok uzun olduğu için sevmiyorum ama oynuyorum işte. Kasabildiğim kadar kasmaya çalışıyorum ve bu arada bir milyon beş yüz bin yaptım.
bir milyon yedi yüz seksen dört bine bayağı az kaldı diyebilirim. Şu yarışı bitireyim. Yemin ederim çok mutlu olacağım. Niye habire dönüyorsun? Aa, turbo boost'um varmış. Dur onu düz yolda basacağım. Ya. Ama arkadaşlar altı dakika oldu. Bütün zamanımızı bu yarışta harcıyoruz yemin ediyorum ya. altı dakikadır bence biz bu yarıştayız. Valla. Bu yarışta iyi para kasarız diye umuyorum. Aha, yarış bitiyor arkadaşlar. E, çok uzun değil de yani yavaş arabası olanlar için e, çok uzun çünkü yarış yan, böyle ucuz, yani ucuz böyle bu oyunda kötü arabaları olanlar için çok kötü bir yarış. Daha sinirleneceğim. Bütün video bu yarışla geçti yemin ediyorum arkadaşlar. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Daha videoyu az önce başlattım diye hatırlıyorum ben. Finish orada. Burada turbo boost. Woohoo! Arkadaşlar şimdi birkaç tane de drag yapmak istiyorum. iki dakikada bitirmişiz arkadaşlar. yüz yirmi saniye. Bu arada bakayım ne kadar kalmış bitirmemize. İyi, az kalmış. Allah'ım. Bana ne oluyor? Ben delirdim. Arkadaşlar iki tane drag yarışı yapalım. Ba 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 dan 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 baram. Oh yeah. Çıkmıyor come on mele elle elle. Gidiyoruz, giriyor, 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 giriyor. Gidik zaten. Niye drag yarışını seçtim? Çünkü drag yarışı çabuk bitiyor arkadaşlar. Uçacağız. Bam! Dın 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 dırın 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 dın. Bam. Ve oh! Fena uçtuk. Bu son drag yarışımız olsun arkadaşlar. Bu son yarışımız. Allah'ım bu bölümde de bitiremedik. Ama az, az kaldı yani, birazını tamamladık en azından. İnşallah tam yarıştayken videoyu bitirmek zorunda kalmam.
Giriyoruz. Giriyoruz. Girdik. Yes. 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 Bas W'ya, bas W'ya. üç, iki, bir. Huhu, huhu, yay. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video, video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.